Apo ile ilgili süreci baştan aşağıya eleştiriyorum. Niye? Yani Türkiye'ye silah sıkan, örgüt kuran, terör faaliyetleri yapan birisiyle müzakere yapmak bana göre teslimiyet anlamına geliyor. E, Apo'nun getirildiği gün idam edilmesi gerekirdi. Burada Devlet Bahçeli'nin çok büyük bir suçu var. Aynı suçu şu anda yine işliyor. Maşa olarak, taşeron olarak kullanılıyor. O zaman kimler tarafından kullanıldıysa şu anda da aynı çevreler tarafından ve onların yerel işbirlikçileri tarafından kullanılıyor. Apo'ya özgürlük, yok bilmem ne hakkıymış, bu hakkıymış. Yani biz ne yapacağız? elli bin tane insanımızı mezarlardan çıkarıp onlara hangi hakkı vereceğiz? Ne yapacağız yani? Bahçeli rahat etsin diye yani Apo'ya ev mi kiralasınlar? İşte yeni yaşam alanı mı sağlasınlar? Evlendirsinler mi? Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Bence Bahçeli saçmaladı. Ee, böyle e, bu şekliyle bir milliyetçilik olmaz. Ben böyle bir milliyetçiliği de reddediyorum.
Yani bu süreci sadece Sayın Bahçeli'ye mi endeksliyorsunuz? Yani burada Parti'nin Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın da o orada bir dahil yok mu?
Onun arkasında Erdoğan var. Erdoğan işte onu diyorum ya, yerel taşeronları tarafından diyorum. Yani dışarı işte yere, yani şöyle bu bu süreç dışarıdan geliyor. Onun yerel taşeronları bop eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan. O da buna havale ediyor. Yani aslında Türkiye'deki e, azmettirici diyelim Erdoğan. Bu konunun azmettiricisi. Ama onun da uzandığı dışarı. Çünkü dışarıdan gelmiş diyor talimat ki bunu idam etmeyin, idamı kaldırın diye. Şimdi de onu tekrar aklamaya çalışıyorlar. Yine dışarıdan geliyor. Ama içeride bunun e, bunu yaptıran Recep Tayyip Erdoğan. İki şey var bunun yaptırmasının sebebi. Bir kere e, H D P'nin mecliste oyunu alıp oyunu alıp olur ya itiraz eder Yenilik Partisi gibi bir parti çıkar, sen Cumhurbaşkanı adayı olamazsın artık. Çünkü yasal olarak görevin bitti. Hatta iki bin yirmi üçte bile olmaman lazımdı. Çünkü olabilmen için meclisin karar alması lazımdı. iki bin on dörtte oldun, iki bin on sekizde oldun, iki dönem oldun. iki bin yirmi üçte olabilmen için anayasada meclisin karar vermesi gerekirken sen karar verdin. Kendi başına seçim kararı aldın ve anayasayı çiğneyerek oldun. E şimdi hiç olamazsın ki biz onu söylüyoruz. Böyle bir parti çoğalırsa bu Erdoğan'ın önü kapanacak. Peki kapanmaması için ne yapmaya çalışıyor? Paralel olarak anayasa değişikliğini gündeme getiriyor. Gündeme getirebilmesi için ne yapıyor? Meclisteki hem milletvekili transferleri yapıyor, hem H D P'nin ve diğer tarafların onları ısıtıp mecliste dört yüz milletvekiline ulaşmaya çalışıyor. Onun planı bu. Yani bir taraftan Özgür Özel gibi, Ekrem İmamoğlu gibi çapsız iki tane anayasa bilmez, hukuk tanımaz Erdoğan'ı davet ediyorlar. Gel aday ol diyor. Erkeklik yapıyorlar ya. E, aday olduğu zaman bu defa yenilmiş olacaklar. Çünkü seçim sistemi Erdoğan elinde. Böyle bir çapsız adamlar var. Hem bunları bunlara Bunlar onun önünü açıyor ama o yetmiyor. Ya olur da Türkiye'de işte Yenilik Partisi ve diğer birkaç parti birleşir, bu konuda benim önümü kapatmaya çalışırsa kamuoyunda, o zaman da dört yüz milletvekilini hazır etmesi lazım mecliste. İşte bu çalışma H D P'yi kandırma, diğer partilerden milletvekili transferinin özünde mecliste dört yüz milletvekilini alarak anayasa değişikliği yapmak, anayasa değişikliğinde de dönem sınırlamasını kaldırmak. Onun amacı bu.